Çınar. Çınar, kim vurdu sana?
Koy koy.
Kim sana vurdu? Oradan mı içeceksin? Hayır. Hayır. Kim vurdu sana?
Koy koy.
Kim sana vurdu?
Anay.
Hı?
Anay.
Amca. Amca mı vurdu?
Anay.
Kim vurdu sana?
De ama.
Amca vurdu.
De ama. De ama.
Nerene vurdu?
De ama.
Nerene vurdu?
De ba.
Amca nerene vurdu seni?
Aba. Bu.
Amca nerene vurdu?
Ama. Bu.
Amca nereye vurdu sana?
Ama. Bu.
Oğlum atacaksın, at hadi.
Two. Bu. Ama. Pame.
Yeter yeter.